Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yolum nereye Kemal Bulut kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni Arkadaşlar kazançla ilgili sürekli soru geliyor bana. Yani videolar mı izlenmiyor? Kazançla ilgili ben birçok video yaptım. Ama yine anlatacağım. Arkadaşlar yüklememizi yaptık karşı depoda. Çadırımızı da ok gibi çektik yine. Ve yolumuza devam ediyoruz. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yolum nereye Kemal Bulut kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şu anda neredeyiz? Şu anda Ordu Kumru'dayız. Buradan ee, bildiğiniz üzere gübreyi boşalttık ve şimdi ee, Samsun'da bir depodan yük yükleyeceğiz. Mersin mi Adana mı tam olarak bilmiyorum ama o tarafa yükleyeceğiz. Karadeniz'in güzel dağlık bölgelerinde ilerlemeye devam ediyoruz. Kumru ilçesindeyiz. Yollar güzel, manzara güzel, gidiyoruz bakalım. Umarım bir sıkıntı problemi yaşamadan yolculuğumuzu Adana'ya kadar sürebiliriz. Kazasız belasız sürüşlerimiz olur inşallah. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum dostlar. Biz gelirken yağış yoktu. Şimdi yağış başladı. İnce ince yağmur yağıyor. Yani yükü boşaltırken başladı yağmur, bayağı bir yağdı. Ve şu anda da yağış devam ediyor. Karadeniz'in köylerinde gezmeye devam. Karadeniz harbiden apayrı bir dünya abi. Çok güzel bir havası var. Çok güzel bir atmosferi var. Buralar fındık bahçesi midir? Artık ceviz bahçesi mi bilmiyorum ama güzel ağaçlık, viraja bayağı bir süratli geldik ama kurtardık. Renault sağlam gidiyor. Araçla ilgili biraz bahsedelim. Yol tutuşu güzel fakat e, virajlarda böyle savuruyor gibi hissettiriyor kendini. E, takograf göstergesi çok iyi. Ekranda güzel bir takograf göstergesi var. E, günlük kaç saat sürüş yaptığınızı, e, ne bileyim kaç dakika durduğunuzu, her şeyi şöyle net bir şekilde gösteriyor burada. E, kullanım olarak daha tam çözemedim. Birçok düğmeleri var. Biraz karışık. İşte şurada ışıkları açıp kapatıyorsun. E, analog bir şey, dijital bir kliması var, kaloriferi var. Ondan sonra AdBlue'su zaten iptal aracın. Böyle park freni, e, frene basıp şu P yazan kolu iteklediğinizde direktmen e, el frenini bırakıyor. Frene basıp in, bunu çektiğiniz zaman el frenini çekmiş oluyor. Start stopla çalışıyor. Böyle güzel bir araç. Karadeniz yollarında ilerliyoruz. Konforu gerçekten güzel, süspansiyonları çok güzel. Yani e, size bir güven veriyor araç.
Gayet rahat yolculuğumuza devam ediyoruz. Dün işte Merzifon'da dokuz saat takograf molamızı verdik. Bugün de totalde üç saat kırk altı dakika sürüş yapmışız. Yaklaşık bir beş saatlik sürüşümüz var. Bu beş saatlik sürüş içerisinde e, Samsun'a gidip yüklememizi yapmaya çalışacağım. Oradan da artık nereye kadar gidebilirsek, takografımız nereye kadar yeterse oraya kadar bir seyahatim olacak. Sonrasında bir on bir saat e, veya dokuz saat dinlenmeye alacağım tekrardan. Bu şekilde sizlerle güzel bir yolculuğumuz olacak diye düşünüyorum. Bakalım yolda anlık gelişecek olayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım dostlar. Yavaş abi, boş arabayla biz neye güvenip böyle hızlı gidiyoruz? O da ayrı bir konu. Karadeniz, hakikaten Karadeniz güzel abi. Yani Karadeniz'i zaten seviyorduk. Ama şöyle içeri iç kısımlara doğru hiç girmemiştik. Sizlerle beraber iç kısımlara da girmiş olduk şu anda. Gayet güzel bir yol var. Böyle dolamaç dolamaç dağların arasından, derelerin arasından dolana dolana gidiyoruz bakalım. Bir sıkıntı yaşamadan yolculuğumuzu tamamlarız inşallah. Kıvrıla kıvrıla gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar kazançla ilgili sürekli soru geliyor bana. Yani videolar mı izlenmiyor? Kazançla ilgili ben birçok video yaptım. Ama yine anlatacağım. Arkadaşlar yurt içinde çalışıyorsanız haftada dört gün izin veriyorlar genellikle. Şey, pardon özür dilerim. Ayda dört gün izin veriyorlar. Yani pazar günleri tatil. Bunu siz iki haftada iki gün olarak da kullanabilirsiniz. Haftada bir gün olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde izin veriyorlar. Sigortanız her halükarda yatıyor zaten. Artı ee, on iki bin lira, on bin ila on dört bin arası maaşlar şu an değişiyor yurt içinde. Sabit on yedi bin veren var. Sabit on altı bin veren var. Sabit yirmi bin veren var. Yurt içinde çalışmaya. yirmi binin içerisinde ne kapsıyor? Sizin yol yemek masrafınız hepsi içerisinde. Toplu maaşınız her şey içinde yirmi milyar veriyorlar. Bazı yerler on iki bin lira günlük iki yüz elli T L veriyorlar. Bu şekilde değişiklik gösterebiliyor. Kilometre bazında para verenler var.
Bu şekilde bilgiler geliyor. Yurt dışında ise biz biliyorsunuz Rusya'ya çalışıyorduk. Şu an geçici olarak binlik dampere ee, şöyle yoldayken de sohbet edelim e, adında size bilgi aktarıyorum parasal olarak. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yurt dışında da Rusya'ya git gel tente olarak bin beş yüz dolar artı artı e, üç bin lira veren var, yedi bin lira veren var, artı asgari ücret veren var. Ya da e, şöyle bir şey yapanlar da var. İşte bin yüz dolar, bin iki yüz dolar Moskova'ya, Türkiye Moskova git gel. bin iki yüz dolar artı günlük on beş dolar, yirmi dolar, yirmi beş dolar. Değişiklik gösterebiliyor firmadan firmaya. Bu şekilde verenler var. Sabit bin iki yüz dolar veren var, başka bir şey vermeyen var. Yani sabit bin iki yüz veriyor, başka bir şeyine karışmam diyor. Ondan sonra ee, artı bin üç yüz dolar verip sekiz buçuk lira maaş veren var. bin iki yüz dolar verip sekiz buçuk maaş veren var. Ortalama size seferde kalacak parayı söyleyeyim ben. Yersiniz, içersiniz. Geri geldiğinizde yirmi bin lira paranız cebinizde olur ortalama. Bu şekilde kazanç elde ediliyor arkadaşlar. Avrupa bölgesini soracak olursanız Avrupa bölgesine dair hiçbir bilgim yok. Çalışmadım. O tarafa çalışmayı da düşünmüyorum. Almanya'ya sekiz yüz euro falan aldıklarını duydum. Ama ilgilenmediğim için hiç araştırmasını yapmadım. Şu anda bu şekilde arkadaşlar. Bu maaşlara çalışıyoruz. Yolculuğumuz da devam ediyor bu esnada. Şöyle güzel güzel çiçekler açmış. Bahar mevsimi geldi. Mart'ın ee, altısı mı bugün? Aynen altısı bugün. Bu şekilde yolculuğa devam ediyoruz dostlar. Fatsa'ya yirmi üç kilometre yolumuz var. Ordu'ya altmış iki, biz Ordu'ya gitmeyeceğiz. Samsun'a döneceğiz. Onun için o taraf bizi ilgilendirmiyor. yirmi üç kilometre sonra biz Fatsa'ya ineceğiz. Oradan sola dönüp ee, Samsun istikametinde ilerleyeceğiz dostlar. Bu güzel Karadeniz yollarında sizlerle sohbet etmek güzel ve keyifli. Şerit takip sisteminden gelen bir gürültüydü. Onu kapatacağım. O çünkü beni rahatsız ediyor. Onu bir kapatalım. Yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Ben şöyle çarpışma ve şerit takip sistemini kapattım. Çarpışma çünkü aniden bir şey görüyor. Ani frenleme yapıyor. Başımızı ağrıtabilir. Öyle Karadeniz yollarında ilerliyoruz bakalım dostlar.
Aracım boş olduğu için biraz seri gidiyorum. Niye bu kadar hızlı gidiyorsun diye tepki göstermeyin. Çünkü boş araç, yani bir beş saniye içerisinde durabilirim. O derece rahat, sıkıntı yok yani, içiniz rahat olsun arkadaşlar. Onu belirteyim. O şekilde tepki almak istemem. Buralar fındık bahçesi zannedersem. Yani tam olarak bilgim yok bu fındık bahçeleriyle ilgili ama buralar fındık bölgesi olduğu için fındık bahçesidir diye tahmin ediyorum sadece. Yolculuğa devam. İnce ince yağmur yağıyor. Sol tarafımızdan da dere akıyor. Biz de yola devam ediyoruz. İsterseniz bir kulağınıza da müzik bağlayın. Şöyle yolla beraber siz de sürüş yapın benimle birlikte. Oo, yol kayıyor.
Adana'da dün akşam yine deprem olmuş bilgisi geldi. Yani biz yollardayız ama bu depremlerden dolayı da yurt dışına çıkasım gelmiyor. Çünkü ilk büyük depremde ben Moskova'daydım ve ailem buradaydı. Yani Allah göstermesin herhangi bir durum olsa oradan gelme şansınız çok çok e, zor. Aracı bırakıp gelemezsiniz. Ne bileyim, sıkıntı olabilir. O manada biraz kafam karışıktı. Ondan dolayı da şu an yurt içinde kalmayı tercih ettim. Hem sağlık açısından hem bildiğiniz üzere hem de işte kendimizi toparlama açısından bir süre yurt içindeyiz ve bu esnada da böyle Karadeniz bölgesini gezmek güzel. Buralar. Hakikaten buradaki manzaralar güzel arkadaşlar. İşte boşken araç çok sarsılıyor. O sıkıntı çünkü üzerinde yük yok. Süspansiyonlar ağırlığa göre adapte edilmiş.
Yükte olmadığı zaman sıkıntı olabiliyor. Şurada kepçe çalışması vardı biz sabah gelirken. Bakalım devam ediyorsa dikkatli bir geçiş yapalım, yavaşlayalım. Sorun olmasın. Neredeydi o ya? Bu virajdan sonra olması lazım ama göremedim. Evet değerli dostlar, Fatsa'ya geldik. Şimdi buradan Samsun'a doğru ilerleyeceğiz inşallah. Haydi bakalım, yola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatsa merkeze doğru iniyoruz. Bizi şöyle bir dere boyu karşıladı ve denize döküldüğü yerdeyiz suyun. Neredeyse denizde birleşti. Biz nereden dönüp geleceğiz acaba tekrar? Karşı şeride nereden geçebiliyoruz? Navigasyondan da hiç bakmadık. Muhtemelen ileriden bir yerden U çekip geliriz. Ha bak, Ünye Samsun diye sola veriyor. Buradan sola döneceğiz. Denizlerin dalgasıyım, ben halkın kavgasıyım, yarınların sevdasıyım, yenilmedim ki. Buradan ana yola tekrar geçiş yapıyoruz. Anlaşıldı. Şimdi ana yola çıkacağız derken yine kırmızıya yakalandık. Çıkamadık. Bura Ordu Trabzon'a doğru giden yol. Karşıda Samsun'a doğru geri giden yol. Karşıya geçip devam edeceğiz. Şöyle karşıya doğru geçiyoruz. Sahil Güvenlik, Fatsa Liman Başkanlığı, evet yeşil yandı. Yolumuza devam ediyoruz.
Bulut gemi ters, tersanesiymiş. Biz gemi tersanesi açmadık ama demek ki burada da bir bulut var. Yola devam. Sabah giderken Samsun'un sabah trafiğine yakalanmıştık. Şimdi akşam trafiğine yakalanacağız herhalde. Öyle giderse. Şu an Samsun'dayız. Yolculuğa devam ediyoruz. Trafik biraz kalabalık. Dikkatli bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar. Şurada kanter yaptık. beş numaralı depoya gideceğimizi söylediler. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar yüklememizi yaptık karşı depoda. Çadırımızı da ok gibi çektik yine. Ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar yüklememizi yaptık. Cennet depodan çıktık şimdi. altı saat diyor. üç saatlik sürüş hakkımız var. üç saatte nereye varırsak artık. Ondan sonra dokuz saat yatacağız. Evet dostlar, yolculuğa devam ediyoruz. Merzifon'a geçtik. Şu an Çorum'a doğru ilerliyoruz bakalım. Kamışlı belindeyiz. Yolculuğa devam. Herkese günaydın dostlar. Dün akşam biz Çorum çıkışında yatmıştık. Sabah da beş gibi uyandım. dokuz saati doldurmuştum. Ee, tekrardan yola çıktım. Şu anda Yozgat Sorgun yolundayım. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Şöyle sabah sabah güzel manzara olunca sizlerle paylaşayım dedim. Gün doğumu.
Devam. Evet dostlar, Yeni Fakılı'dayız. Boğazlıyan'ı geçtik, Kayseri'ye doğru devam ediyoruz. Şöyle güzel bir köy, kırsal kesim olunca dedim tekrar bir video alayım. Ufak ufak Mersin'e doğru devam ediyoruz bakalım. Rabbim cümlemizi esirgesin. Yolculuğa devam. Sohbet edemeyecek bir şey, yani edecek bir şey bulamayınca artık video da çekmez oldum. Ee, bir sohbet konusu yazarsanız yorumlarda arkadaşlar, ona göre biz de e, uzun uzun anlatımlar yaparız. Uzun uzun videolar çekeriz. Anlatacak bir şey olmadığı için vay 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 loy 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 diye diye gidiyoruz. O da olmuyor. İnsanlar sıkılıyor ve rahatsız oluyor bazıları. Hani böyle anlatacağımız güzel bir şeyler olursa, bana bir yön çıkarırsanız en azından sohbet ederek sizlerle beraber yolculuk ediyor oluruz. Yola devam. Evet arkadaşlar, Araplı geçidinin rampasını tırmanıyoruz. Nevşehir'e de yakın olduğu için, Niğde'ye yakın olduğu için burada da böyle peri bacalarına benzer taş yığınları var. Pozantı Boğazı'ndan aşağı doğru iniyoruz. Taşpınar beş kilometre yazıyor karşıda. <clears throat> Yola devam. Manzara güzel olunca şöyle bir kısa kayıt alayım dedim. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Ford'dur baba. Allah'ını sevin, fırfırlara bak hele. Dönüyor ha. Devam. Tekirin rampayı tırmanıyoruz bakın yavaş yavaş. yetmiş sekiz ile on birinci viteste şu an tırmanıyor. Yükümüz yirmi yedi ton üç yüz kilo, kırk bir ton altı yüz kilo geliyorduk. İlk rampayı altmış beş ile falan bitirecek gibi. altmışa düştü. Oo, ilk rampa diyoruz, daha ilerisi var. Tamam. Evet değerli dostlar, e, Ordu Kumru'dan başlayıp e, Adana'ya kadar geleceğimiz yolculuğumuzu bitirdik. Fakat yükümüzü daha boşaltmadık. Part biri şu an bitirdik. Part iki olarak videomuzun devamı gelecek. Güzel bir macera var Part ikide. Videomuza sizleri bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılar, selamlar olsun dostlar.